Vasıflı paylaşımlardan selamlar. Bu videoda WordPress giriş ekranındaki logoyu değiştirmeyi ve Child tema yapımını göstereceğim. Hadi başlayalım. Giriş ekranındaki bu logoyu değiştirmek için tema içerisindeki bazı kodlarda değişiklik yapman gerekiyor. İlerleyen zamanlarda ihtiyaç duydukça sitede birçok değişiklik yapmak zorunda kalacaksın. Doğrudan kodla yapılan bu değişiklikler eğer tema güncellenirse maalesef kaybolacaklar. Bunu engellemek için Child tema kullanman gerek. Child tema oluşturmak için FTP bağlantısıyla server'a bağlanıp http docs wp content temalar klasörü içerisinde yeni bir klasör oluştur. Yeni klasörün adını kullandığın temanın adına child ekleyerek belirleyebilirsin. Benim kullandığım temanın ismi Blossom Recipe. Buraya yeni bir klasör oluşturup adını Blossom Recipe Child olarak belirliyorum. Child tema klasörü içerisinde iki tane dosya oluşturmalısın. Bunlardan ilki sitenin görünümü ile ilgili doğrudan değişiklikler yapabileceğin style.css isimli dosyadır. Masa üstüne sağ tıklayıp yeni bir metin belgesi oluştur. Belgenin ismini style olarak değiştir. Şimdilik uzantısı txt olarak kalsın. Dosyayı tıkla ve içerisine bu CSS kodlarını yaz. Bu kodları videonun açıklama kısmına ekliyorum. Oradan kopyala yapıştır yapabilirsin. Dosyayı kaydedip kapat ve dosya uzantısını CSS olarak değiştir. Style.css isimli dosyayı FileZilla ile oluşturduğun Child Tema klasörüne taşı. Anlattıklarımı doğru yaptıysan yönetici panelinden görünüm, temalar sayfasına göz atacak olursan oluşturduğun Child temayı bu şekilde görebilmen gerek. Ayrıca style.css isimli dosyadaki bazı bilgiler burada görüntülendi. Child temayı artık etkinleştirebilirsin. Bu aşamada siteye göz atacak olursan tüm görünümün darmadağın olduğunu göreceksin. Sakın telaşa kapılma. Biraz önce bir dosya daha oluşturmamız gerektiğini söylemiştim. Hemen gerekli olan ikinci dosyamızı oluşturalım. Masa üstüne sağ tıkla ve yeni bir metin belgesi oluştur. Belgenin ismi functions olacak. Bu ismi doğru yazdığından emin olmalısın. Dosyanın içerisine videodaki bu PHP kodunu yapıştır. Bu kodu videonun açıklama kısmında bulabilirsin. Bu kodun ne işe yaradığını soracak olursan bu kodla sitenin ana temasındaki görünüm ayarlarını oluşturup aktif ettiğimiz child temanın görmesini sağlıyoruz. Dosyayı kaydedip uzantısını PHP olarak değiştir ve FileZilla üzerinden server'a gönder.
Ana sayfayı yenilersen sitenin eski haline döndüğünü görebilirsin. Eğer bir problem yaşarsan video altına yorum yaparak benden yardım isteyebilirsin. Bundan sonraki değişiklikler için FTP ile server'a bağlanmana gerek yok. Yönetim paneli, görünüm, tema dosya düzenleyicisi adımlarıyla child tema dosyalarında gerekli kod değişikliklerini yapabilirsin. Sağ taraftaki bu açılır pencerede oluşturduğun child temanın seçili olmasına dikkat etmelisin. Çünkü buradan ana tema dosyalarında da değişiklikler yapabilirsin. Ana temadaki hiçbir dosyada değişiklik yapmanı tavsiye etmem. Eğer yanlış bir şey yapacak olursan siten çökecektir. Kullanıcı girişindeki WordPress logosunu değiştirmek için functions.php dosyasını seç ve en alttaki PHP etiketinin bir üst satırına bu kodu yapıştır. Bu dosyaya eklenecek olan tüm PHP kodları sayfanın en başındaki PHP etiketiyle en alttaki bu etiketin arasına yazılmalıdır. Bu dosya üzerinde işlem yaparken kodları doğru yere yazdığından emin olman gerek. Aksi takdirde site çökebilir. Slash yıldız yıldız slash arasına yazdıkların açıklama satırı olarak yorumlanır. Bu şekilde kodların arasına açıklamalar ya da hatırlatmalar yazabilirsin. Son olarak kodun içerisindeki bu resim yolunu kullanmak istediğin resmin yolu ile değiştirmen gerek. Böylelikle oturum açma ekranında WordPress logosu yerine senin belirlediğin resim görünecektir. Sitende yer alan ve kullanmak istediğin resme sağ tıklayıp resmi yeni sekmede aç diyerek kullanacağın görselin yolunu buradan kopyalayıp kodun içine yapıştırabilirsin. Dosyayı güncelle diyerek değişiklikleri kaydet. Sitedeki oturumu sonlandırıp giriş ekranını kontrol edince logonun bu şekilde göründüğünü fark ettim. Eğer senin de başına böyle bir şey gelirse Child temanın functions.php dosyasındaki kod içerisindeki resmin boyutlarını büyütebilirsin. Soracağım bir şey olursa lütfen çekinme. Videonun altına yorum yazarak benden yardım talep edebilirsin. Web site nasıl yapılır serisinin 4. videosunun sonuna geldik. Daha önceki videolara göz atmadıysan mutlaka izlemeni tavsiye ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.